Arkana Kamelya'ya hoş geldin. Beni dünyanıza kabul ettiğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve o güzel yorumlarınızı yazmayı unutmayın. Ve açılımlara geçiyoruz. Sevgilerimle şifalar olsun. Evet, merhaba. Boğa, Başak, Oğlak yedi on yedi Temmuz arasında neler yaşayacaksın? Buna yönelik bir açılım yapalım. Aile içinde, kariyer hayatında, para evinde, aşk hayatında ne gibi gelişmeler olacak? Hepsine topluca bakalım. Dikkatlice izleyin. Güneş, yükselen ve ayınıza göre açılım yapmaktayım. Lütfen ay burcunuzu da ya da yükseleninizi de videolarımdan izlemenizi tavsiye ediyorum sizlere. Güzel yorumlarınızı bırakmayı lütfen unutmayın. Beni takip etmeyi de ihmal etmeyin. Ücretsiz abone olabilirsiniz aşağıdaki butondan. Boğa, Başak, Oğlak. Bakalım önce aile hayatına. Bu tarihler arasında aile hayatında neler olacak? Evet, güzel. Aile hayatında neler olacak? Sonra kariyer hayatınızda neler olacak? Kariyer ve eğitim bir arada ilerleyebilir bu arada. Bakalım kariyer hayatınızda neler oluyor? Para evinizde neler oluyor ki sizin için gerçekten önemli. Para evinizde neler oluyor? Bakalım. Aşk hayatınızda neler oluyor? Bu aralar hayatınıza aşk istiyorsunuz siz. Bunun farkındayım ben. Danışanlarımdan da bunu anlıyorum zaten seanslarda. Şimdi aile hayatının içerisinde aslında her şey dengeli, biliyor musunuz? Siz çok dengeli bir insan olduğunuz için e, insanlarla iletişiminizde ve ikili ilişkilerinizde ayarı sağlıyorsunuz. Kaderinizle ilgili aile içi kader değişikliğinin olacağını görüyorum aslında. Bazılarınızın yeni bir hayata adım atacağını ve o yuvadan ayrılacağını, gecikmiş bir ayrılma olduğunu görüyorum. Çünkü daha önceki yıllarda bu ayrılma zaten yaşanacakmış. Biraz ertelenmiş, zamana ihtiyaç varmış. Ve bu dönem diyor ki sen yuvadan uçup gidiyorsun. Güvenli, kendi hayatında seçtiğin kişiyle bir yola çıkıyorsun. Şansın değişiyor, kaderin değişiyor, talihin sana gülüyor. Sana ikinci bir şans veriliyor. Sen en azından bunu çok iyi değerlendir. Aile içi ilişkilerinde her şey güzel ama bir kişiyle, güvendiğiniz bir kişiyle, Güvenme konusunun ana temasının yerleşeceği bir hafta olacak. İkili ilişkilerde, aile içinde, kardeşler arasında, anne baba arasında güven duygusu, kime güvenip kime güvenmeme ile alakalı bir konu sizin kafanızı çok meşgul edecek ve sonrasında da karşınıza çıkan kaderinizi değiştirecek olayla bundan sonraki yolculuğunuzda oradan ayrılıp yeni bir hayata geçerken en güvendiğiniz kişiyle yola devam etmeyi tercih edeceksiniz. Ve diyeceksiniz ki geçmiş pişmanlıklarımdan ben ders aldım. Ona göre aslında yolumu çizeceğim diyeceksiniz siz. Pişmanlıkları artık bırakmanın da zamanı geldi. Ee, oğlaklar çok pişmanlıklarla yaşamazlar aslında. Direkt öne doğru bakarlar. Boğalarda biraz fazlasıyla pişmanlıkların olduğunu hayatlarında söyleyebilirim. Kariyer eviniz. Kariyer evinizde, eğitim evinizde çok güzel gelişmeler görüyorum. Şimdi belli bir zamandır bir belirsizlik varmış. Bir şeyler oluyor mu, olmuyor mu, benim hayrıma mı oluyor ya da olmuyor mu şeklinde düşünürken birdenbire bir gelen mucizeyle birlikte bu şimdi video paylaştım. Güneş Sirius kavuşumunun etkileriyle alakalı, onu izleyebilirsiniz. Bu etkiyle birlikte şifalanıyorsunuz. Üzerinizdeki bütün kara bulutlar çıkıyor, gidiyor hayatınızdan. Ve bu şifalanmayla birlikte aslında hayatınızda güzel bir döngü başlıyor. Kariyer ve eğitim evinizle ilgili olarak evrak hazırlığı içerisine gireceğinizi ve bu evrakları bir yere sunacağınızı görüyorum. Lütfen evrak konularında hassas olunuz. Herhangi bir eksik olmamasına dikkat ediniz. Kariyer evinizde bir değişiklik olup ekstra destek ve yardımlarla aslında destekleneceğini ve gelen şifa ile birlikte önünüzde yeni dönemde hep destekli gideceğini görüyorum sizin için aslında. Ve hep e, bu kariyer evinin eğitimle birleşeceğini, hem kariyerinizde sıçrama yaparken bir taraftan da eğitim alacağınızı görüyorum. Bir e, kısa bir eğitim süreci içerisinde ya da uzun soluklu bir eğitim süreci içerisine girebilirsiniz. Burada sizi çok çok destekleyeceğini, hatta ve hatta kazancınızı arttırmak amaçlı bunu da zaten yapmanız gerektiğini, bunun için de şartların sizin için kendi kendine oluştuğunu da görüyorum. Kariyer ve eğitim hayatınız muhteşem. Burada açı harika çalışıyor. Şimdi para evine gelelim. Para evinde e, zor şartlar var gördüğüm kadarıyla. Bu para evinde biraz da elinizdeki nakitle yaşayacağınız hayatın arasında bir çekişme olduğunu ve bunun da sizi biraz mutsuzluğa sürüklediğini, daha fazla paraya ihtiyacınız olduğunu, bu sebepten onu da nasıl sağlayacağınızı bilemediğiniz için kafanızın da karışık olduğunu ama parayı kazanmaya da devam ettiğinizi ve mücadele verdiğinizi görüyorum. Bu on günlük içerisinde bu mücadeleye devam edeceksiniz.
Yine bu on gün içerisinde özellikle kazanç tablonuzla ilgili kafanızı karıştıran bir durumun olduğunu, bu kafa karışıklığında mantıklı davranmanız gerektiğini görüyorum. Kesinlikle duygusal bir karar vermemelisiniz. Ee, para evinizde sunulan bir şansı da göremediğinizi görüyorum. Bir takıntılı durumunuz var, bir sabit fikirliliğiniz var şu anda. İstediğiniz konuda mücadele ediyorsunuz ama size başka bir fırsat sunuluyor. İşte bu sabit fikirlilikle sunulan başka fırsatı da kaçırma olasılığı yaşayabileceğinizi görüyorum burada. Aşk hayatınızla ilgili hayallerinizde beslediğiniz böyle e, güzellik katacak, romantizm katacak, aşk katacak birini istiyorsunuz ya, işte o kişiyle karşılaşma ihtimaliniz çok fazla eğer ki kalbiniz boş ise. Yaklaşık iki haftalık döngü içerisinde Venüs'ün sizi de desteklemesiyle birlikte aslında harika iletişimler içerisine gireceğinizi, bu iletişimlerle birlikte özellikle sezgileriniz var ya sizi arada dürten, işte o sezgilerinizin de kuvvetleneceğini ve karşınıza çıkan kişiyi ya da hayatınıza gelecek olan kişiyi hissedeceğinizi görüyorum. Aşk hayatınızda hareketlenme olacak, güzel iletişimler ama bunlar sanki uzak mesafeler, böyle size çok uzak mesafelerdeki insanlarla yaşayacağınız haberleşmeler olacağını görüyorum. Ee, Dolunay'da etkileri başlamış olan bir konunun aslında sonuca ulaşacağını da görüyorum burada. Sizin üzerinize fazlasıyla güzellik ve çekicilik gelirken aşkı kendinize de çekeceğinizi görüyorum burada. Çok güzel. Son olarak evet, çok coşkulu bir dönem. on gün. Çok coşkulu bir on gün olacak aslında. Aşk hayatınızda balıklama atlayacaksınız bir durumun içerisinde. Para hayatında balıklama atlayacaksınız. Kariyer eğitim hayatında balıklama atlayacaksınız. Aile hayatınızın içerisinde de kaderinizle ilgili bir değişiklik yaşanacak ya işte. Çok coşkulu duygular içerisinde olacaksınız. Ama hepsi de olumlu ve güzel duygular olacak sizin için bu on gün içerisinde. Olumsuz herhangi bir şey görmedim. Sadece takıntılı tavırlarınızdan vazgeçmenizi ve akıl karışıklığı anında sakin kalmanızı iki kere düşünmenizi tavsiye edebilirim. Çünkü bazı insanlar sizin akıl karışıklığınızdan faydalanmaya çalışabilirler. Sevgilerimle şifalar olsun. Lütfen kendinize çok iyi davranın.